Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. bim yirmi Haziran iki bin yirmi üç kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, Finish Quantum Bulaşık Makinesi Tableti, yüzlü, iki yüz on dokuz lira. Ariel Toz Deterjan, yedi kilogram, yüz altmış beş lira. Domestos Ultra Çamaşır Suyu, beş litre, altmış dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Bulut Çamaşır Yumuşatıcısı, beş litre, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Agu Baby Bebek Bezi çeşitleri, yüz altmış iki virgül elli Türk Lirası. Pofu Tuvalet Kağıdı, otuz ikili, doksan lira. Pofu Kağıt Havlu, on ikili, elli altı virgül yetmiş beş Türk Lirası. Orkid Hijyenik Normal Ped, otuz altılı, altmış iki virgül elli Türk Lirası. Orkid Hijyenik Gece Ped, yirmi altılı, altmış iki virgül elli Türk Lirası. Orkid Günlük Ped, kırk sekizli, elli üç virgül yetmiş beş Türk Lirası. Parfüm Erkek, yüz mililitre, altmış dokuz virgül elli Türk Lirası. Clear Şampuan, altı yüz mililitre, altmış dört virgül elli Türk Lirası. Note Fondöten, yirmi beş mililitre, elli dokuz virgül elli Türk Lirası. Note Maskara, elli dört virgül elli Türk Lirası. Note Deep Liner Ultra Black, elli iki virgül elli Türk Lirası. Capitol, Shela Deodorant, yüz mililitre, on altı virgül yetmiş beş Türk Lirası. Geçel Yara Bandı, on beşli, beş virgül yetmiş beş Türk Lirası. Macromax Streç Film, yüz metre, elli lira. Miss Bulaşık Deterjanı, bir artı bir litre, otuz dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Asperox Yüzey Temizleyici, iki buçuk litre, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Domestos Visi Blok, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Güldal Çamaşır Suyu, dört litre, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Jenny Willy ıslak havlu pudra kokulu, üç tane altmışlı, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Vileda tırtıklı temizlik bezi, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Doğa leke çıkarıcı sprey, yedi yüz elli mililitre, yirmi altı virgül elli Türk Lirası. Parex Battal Boy Çöp Torbası, onlu, yirmi beş lira. Koroplast ıslak havlu çok amaçlı, yirmi dört virgül elli Türk Lirası. Ekomis orta boy buzdolabı poşeti, yirmi dörde otuz sekiz santimetre, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Vileda Ultra Çizmez Sünger, ikili, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Soft cepli sunum peçetesi, kırka kırk santimetre, yirmi lira. Işıl sıvı sabun, on dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası.
Boğa Arap sabunu, bir litre, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Sera kilitli poşet, on ikili, on bir virgül elli Türk Lirası. Sümeli kova tereyağı, dokuz yüz gram, yüz elli dokuz lira. Efsane pilavlık ithal pirinç, beş kilogram, seksen bir virgül elli Türk Lirası. Taşkınlar beş kilogram un, kırk dört virgül elli Türk Lirası. Dost yüzde bir yağlı süt, dörtlü paket, elli dokuz lira. Yemeli peynir çeşitleri, otuz yedi virgül elli Türk Lirası. İçim kefir çeşitleri, bir litre, yirmi dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. İçli köfte, üç yüz yirmi gram, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Dardanel ton balığı, üç tane yetmiş beş gram, kırk dört virgül yetmiş beş Türk Lirası. Tamek barbunya plaki, dört yüz gram, on dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Lokman çilek reçeli, üç yüz seksen gram, on sekiz virgül elli Türk Lirası. Tikveşli yüzde on sekiz yağlı krema, on altı virgül elli Türk Lirası. Kanlar zeytin çeşitleri, on dört virgül elli Türk Lirası. Dudomi bardak noodle, körili, sekiz virgül yirmi beş Türk Lirası. Dudomi bardak noodle, tavuk çeşnili, sekiz virgül yirmi beş Türk Lirası. Heinz ketçap ikili set, kırk dört virgül yetmiş beş Türk Lirası. Heinz sos çeşitleri, yirmi sekiz virgül elli Türk Lirası. Kent Boringer Toppin sıvı sos, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Yayla salata mixleri, yüz yirmi gram, on beş lira. Knorr salata sosu, on dört virgül elli Türk Lirası. Esmergil humus, iki yüz gram, on üç virgül elli Türk Lirası. Esmergil zahter, iki yüz gram, on üç virgül elli Türk Lirası. Sarımsak tozu, on iki virgül elli Türk Lirası. Soğan tozu, on iki virgül elli Türk Lirası. Torku Firema kakaolu fındık kreması, bin gram, yetmiş yedi virgül elli Türk Lirası. Ti çilek kremalı bisküvi, sekiz tane altmış bir gram, yirmi altı virgül elli Türk Lirası. Milka Mini Cookies, yüz gram, yirmi altı lira. Ti Burçak Hindistan cevizi kremalı yulaflı bisküvi, dört adet yüz gram, yirmi dört virgül yetmiş beş Türk Lirası. Ti Burçak kakao kremalı bisküvi, üç tane seksen iki gram, yirmi bir virgül elli Türk Lirası. Alpia Nuga dolgulu sütlü çikolata, yüz gram, on altı virgül elli Türk Lirası. Bifa, limon aromalı mini kek, yüz seksen gram, on altı virgül elli Türk Lirası.
Ti susamlı bisküvi, üç adet yetmiş beş gram, on altı virgül elli Türk Lirası. Biskolata Pi frambuaz jöleli kek, yüz gram, on beş lira. Hoşbeş, bitter çikolata kremalı gofret, yüz kırk iki gram, on iki virgül yetmiş beş Türk Lirası. Haribo Berries ahududu aromalı yumuşak şeker, yüz otuz gram, on bir virgül elli Türk Lirası. Bifa Escape acılı fiyonk kraker, elli gram, dört lira. Keyifçe ceviz içi, dört yüz gram, altmış dokuz virgül elli Türk Lirası. Cipsomax orijinal patates cipsi, yüz kırk beş gram, on sekiz virgül elli Türk Lirası. Patito patates cipsi çeşitleri, on dört virgül yirmi beş Türk Lirası. Çerezza mısır çerezi, on üç virgül yetmiş beş Türk Lirası. Akto soğuk baklava fıstıklı, dört yüz gram, yetmiş beş lira. Dudi kornet kavuno mango, yüz yirmi mililitre, yedi lira. Şipsevdi sakız, yüz tane dört virgül iki gram, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Sırma maden suyu, dört adet bir litre, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Berk demleme siyah çay, dokuz virgül elli Türk Lirası. Doktor Oetker ikili bardakta puding, on bir virgül elli Türk Lirası. Eker sütlü tatlı çeşitleri, yüz yirmi beş gram, on virgül elli Türk Lirası. Eker muzlu puding, altmış beş gram, beş virgül yetmiş beş Türk Lirası. bim yirmi Haziran bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.